9 sayfalık bir raporla, ki bu rapor çok ilginç bir rapor. Evet, o da var da onu şey yapmaya gerek yok. Basmaya üşendim şu an. 9 sayfalık bir raporla yıllardır üstüme atılan en büyük suçlamayı, en büyük safsatayı diyeyim. İnternetteki en büyük safsatayı üstümden bu akşam atıyorum. Safsata şu arkadaşlar. İşte bu Jahrein denen adamı çocuklar izliyor, bu adam çocukları zehirliyor da cattırı cuttur. 9 sayfalık raporda, ki şaşırtıcı derecede iyi bir araştırma. Ya iyi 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 yani, tek tek. İnce bir iş yapmışlar orada. Yaptıkları ince eleyip sık dokudukları raporda resmi olarak ne diyor sonunda? Dur, raporun sonunda ne dediğine bakayım. Şu. Evet. Sadece raporun sonunda ne yazdığını okuyacağım. Bu mu? Sağa nasıl geçiyoruz oğlum? İndirdim. Açtı. Oğlum ne oku lan? Baba tifte sağa geçme ne ya? Sen bizi mi yiyorsun ya? Dur getirme. Tifi şurada açsak. Zınk olmadı. Baba tif nasıl açılıyor ya? Aha vallahi var. Lan <laughs> baba sen bizi kandırdın ya. Yok baba. Ya neyse, şöyle diyor kısacası. Ben beceremedim. TIFF dosyası ne? Yok kalsın ya, laptopa gerek yok. Öttürdün bizi Burhi. Jahrein isimli kişinin yayınlarını izleyen herhangi bir çocuk tespit edilememiştir. Bir tane bile tespit edilememiştir. Yapılan ayrıntılı araştırmada arkadaşlar bunu da şöyle yapalım. Bayağı
Göt oldunuz mu? Göt oldunuz mu?
Bayağı tek tek chat'teki insanların profillerine giderek gerçek kimliklerini bularak bu kişilerin kaç yaşında olduklarına bakıyorlar. Bayağı bunu yapıyorlar. O videolardaki chat'teki 20'şer saniyelik iki videonun chat'indeki bütün herkesi tek tek tespit edip kontrol edip yaşlarının underage olmadığını 9 sayfalık bir raporda resmi bir şekilde sunuyorlar mahkemeye.
İncelendik arkadaşlar. <laughs> İfşalandınız moruk. Bu güzel olanlardan bir tanesiydi yaşadığımız. Nerede kaldıydık? Ya çok ayrıntıya girelim mi? Girelim lan. Abi şeye götürüldük. L tipi cezaevine. Kelepçemizi zar zor açtılar. Bana bir bozuk kelepçe denk gelmiş abi. Yemin ediyorum abi kolum paramparça oldu ya. Açılmıyor. Açacağız diye uğraşıyorlar. Uğraştıkça elim yanıyor. Kolum paramparça. O bozuk kelepçe en son jandarma açtı. O da şeyle açmadı. Anahtarla açmadı. Bir tane geldi böyle. O sözleşmeli bir uzman çavuş reis geldi. Bir dakika çekilin la dedi. <laughs> Geldi o böyle iki tane çubukla şaka şuk diye açtı böyle. Ondan sonra içeri girdik. Bir tek ya iki tane kötü gardiyanla karşılaştım. İki tane kötü ceza infaz memuruyla karşılaştım. Gardiyan deyince kızıyorlar. O yüzden başkanım diyorsun genelde. Birisi giriştekiydi abi. Çok garipti. Yani ama şeyi de anlıyorum. Şimdi L tipi cezaevine gelenler gerçekten kötü cezalardan tutuklu veya hükümlü insanlar arkadaşlar. Şey değiller yani böyle hani anladın mı? Açık cezaevi falan değil. Baya kötü bir yer. Hani 90 yıl yiyen adam var amına koyayım yanımda. Öyle bir yer yani. <laughs> Baya baya kötü bir yer yani. 90 yıl ceza yemiş adam var yanımda. Girişteki adam baya sert yaptı. Geç la şuraya. Şöyle yap la, böyle yap la falan. Ama onu ben kasıtlı öyle seçip oraya yerleştirdiklerini düşünüyorum. Evet, çünkü başlangıçta hani abi çünkü bunlar yani cezaevi arkadaşlar yani gerçekten çok kötü insan var içeride tabii ki. Hani cezaevine girdiğini hissettiriyor orayı sana. Saz çalan var, şiir okuyan var. Öyle bir ortamdayız yani. Suçu bunlar olan insanlar var tabii. Neyse. Abi bir bekleme odası var. Bekleme odasına giriyorsun. Sonra işlemlerin yapılıyor. Sonra sana şundan basıyorlar abi.
Dur bakayım. Burada şu numarayı kapatsam bence kafi. Şurayı kapatsam kafi. Yeni profil fotom arkadaşlar. Şundan basıyorlar.
Lan sus sen, sus ya. Her şeyi konuşma ya. Orada bir sürpriz.
Size şundan bir tane bası veriyorlar. Tamam mı? <laughs> Her şeyinizi alıyorlar. Benim o güne kadar Selin'den şey istemiştim evden çıkarken. Bana kapşonlumu ver. Bana hoodie'mi ver. O da diyor ki ya yaz ayında ne hoodie'si amına koyayım diyor. Dedim aşkım sen ver. Tecrübeliyiz. <laughs> Birkaç gün nezaret yatmışlığım var çünkü. O hoodie arkadaşlar benim yastığım oldu. O benim yastığım oldu. Onu aldılar abi. Onu aldıklarında ben bir dertlendim. Lan diyorum kafamı nereye koyacağım amına koyayım. Yani yastığımı aldılar. Hoodie'mi aldılar baba. Bunu niye aldınız diyorum. Çıkarken olursun. Sana ne lan diyor o şey. Kötü dediğim gardiyan. Sonra bir tane de iyi gardiyan vardı orada. O da şey dedi. Kapşonlu olduğu için dedi. Kameraları görmemiş işte içeride kapşonlu giymek yasak dedi. Ailene söylersin sana giysi yatırırlar dedi ama kapşonlu getirmesinler dedi. Eyvallah dedim ben de. Neyse şeyi alıyorlar. Bekleme alanına alıyorlar seni. Orada bekliyorsun ve bu işlemleri herkese...
Senin ananı karım yaptım.
Hey hey bu ne? Ya şu blerpleri kapatır mısın ya? Bu dashboard'dan mı basacağım? Çok ayıp ya. Kane şu blerp'i kapatır mısın? Ben abi her şey quitlenmiş ya. Nerede baba? Tamam ben pause'ladım. Dur mu? Ah tamam. <laughs> Tamam. Aklım çıktı ya. Aga uskumru. Üstünü nasıl arıyorlar? Abi boxer'a kadar çıkarıyorsun. Üstünü arıyorlar. Boxer üstünde kalıyor. İçeri bir şey sokmadığına emin oluyorlar yani. Boxer'a kadar soyuyorlar adamı. 3 santim. Abi bizim 3 santim zaten onun yolculuğu uzun ama Tem'de silah ruhsatı için idrar örneği verirken zaten bir onu gösterdik zaten oradaki abiye. Bizim gizlimiz saklımız yok. Hep ortada abi. <laughs> Neyse. O işlemler bittikten sonra abi bizi şeye attılar. Karma koğuşa attılar. Tabii biz içeride muhabbet falan. Orada 3 kişiyle, hatta 4 kişiyle o bekleme koğuşunda iyi arkadaş oldum. Evet, onu anlatacağım. İyi arkadaş oldum orada 4 kişiyle. Bir tane S tipinden aktarılan bir arkadaş vardı. Umut. Ona mektubumu yazdım bile çıkar çıkmaz. Çünkü ben onu yalnız bırakmayacağıma söz verdim. Geçmişteki hayatından pişman olan, çok uzun süreli yatarı olan bir hükümlü Umut. Delikanlı bir çocuk. Suçlarının hepsini tabii ki bilmiyorum. GBT'sine kimsenin bakamıyorsunuz orada. İnsanlar ne kadar anlatıyorsa o kadar biliyorsunuz. Yani suçlarını tek tek ayrıntısıyla sormadım ama Umut'un uzun bir süre yatarı olduğunu biliyorum. Suçunu gerçekten bilmiyorum. Yani ne yapmış konusunda çok insanın suçunu bilmiyorsun. Öğrenemiyorsun. Bir tane Bekir abi vardı. Boyu 2 metreye yakın. İnanılmaz kaslı. Ben dedi 3 gün yatıp çıkacağım dedi. O firar mı etmiş, ne yapmış bilmiyorum. Barış abi vardı. Ondan sonra bir de Mustafa. Mustafa da tecrübeli yatıcı. Kısa dönem yatıp yatıp geri giriyor. Tabii orada bulunduğunuz yerde çok fazla uyuşturucu bağımlısı vardı arkadaşlar. Uyuşturucu bağımlılarını net görüyorsunuz. Yani özellikle ayak ve bacak bölgesinde açık yaralar oluyor bu insanların. Onlar bir garip oluyorlar. Bir böyle zombi gibi oluyorlar. Biraz garipti yani. Neyse. Abi neden L tipi yerine E tipi diye paylaşım yaptınız? Ben bir paylaşım yapmadım. Biz evet bilmiyorum. Neyse abi girdik. Sonra bizi geçici koğuşa verdiler. Karma bir koğuş bu. Bunun içinde herkes var. Şimdi Cuma günü olması çok büyük sıkıntı oldu Cuma günü içeri girmemiz. Çünkü mesai bitiyor ve hafta sonu tatili giriyor. Ve bu geçici koğuşta 3 gece 4 gün kalmak zorunda kalıyorsunuz. Ve bu geçici koğuşun limiti, krokisini çizmiştim, bakıyorum şu an.